Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, men yertedde minkum an dinihi, sizden kim dininden dönerse. Demek ki biliyorlar bazıları git gel, tam imanları sağlam değil, tam oturmamış, belki o anda ganimet vardır ya da Müslümanlar güçlü diye aşiretinin ileri gelenler Müslüman oldular diye onlar da olanlar vardı. Böyle akın akın İslam'a geliyorlardı bu Efendimizin son vefat etmeden yakın bir zamanda fetihler de olunca artık çoğu araştırmadan, tamamen bilmeden şek şüphe içinde de olsa gidiyorlardı. Mevla Teala uyarıyor ve buradan anlaşılıyor ki demek ki dönecek olanlar var. Kim dönerse dininden fesevfe ye'tillahu bi kavmin, Allahu Teala yakında bir kavim, bir topluluk getirecek ki yuhibbuhum, onları sever ve yuhibbunehu, onlar da Allah'ı sever. Ezilletin alel mu'minin, müminlere karşı alçak gönüllü, yumuşak, merhametli. Aizzetin alel kafirin, kafirlere karşı ama vakur, onurlu, şiddetli, sert, onurlu bir şekilde duran. Yoksa onların önünde böyle duran değil yani. Eğilmek yok. Gayrimüslimin yanında dünyaları verse bile böyle eğilmek yok. Vakur bir şekilde duracaksın. Siz dönecek olursanız bana hiçbir zarar veremezsiniz. Sizlere de asla ihtiyacım yok. Sizin yerinize öyle sevdiğim, onlar da beni sevecek öyle bir kavim getireceğim ki Müslümanlara karşı çok yumuşak ama kafire karşı da çok şiddetli. Öyle topluluklar getireceğim. Sonra yücahidûne fî sebîlillâh, Allah yolunda cihad ederler, canlarını ortaya koyarlar. Allah ve Resulü ne emrettiyse geri durmazlar, çalışırlar. Allah'ın dinine hizmet ederler. Ve lâ yehâfûne levmete lâim, ve hiçbir kınayıcının kınamasına aldırış etmezler. Kim ne diyorsa desin hiç bakmıyorlar. Zâlike fadlullahi. Bu var ya, bu anlattıklarım diyor Mevla Teala. Daha önce bu sıfatları anlattı ya, Allah onları seviyor, onlar da Allah'ı seviyorlar. Allah yolunda cihat ederler, hiçbir kimseden korkmuyorlar. Ondan sonra Müslümanlara merhametlidir ama kafirlere karşı şiddetlidirler. Bütün bu sıfatlar var ya diyor. Bunlar Allahu Teala'nın fazlıdır. Bak, zâlike fadlullahi. İşte bunlar Allahu Teala'nın fazlı olan sıfatlardır.
Yu'tihi men yeşâ, kullarından dilediğine verir. İşte ben de sizi müjdeliyorum arkadaşlar. Size müjdeler olsun. Elhamdülillah Allahu Teala bize verdi bu fazılları. Allahu Teala bizden almasın son nefesine kadar. Niye şimdi burada bu balık kuyuda bu mübarek nereden geldi? Bu ta nereden geldi? Bu balık kuyuda değil. Bu arkadaş, diğer arkadaş, diğer arkadaşlar çoğu yani nereden geldiler? Hepsi bu sokakta değil ki. Sadece şu sokaktan toplasam burayı taşar bile. Öyle değil mi? Ama bu Allah'ın dinine hizmeti, Allah'ın davasına cihad etmek, hizmet etmek, herkese bu fazl-ı keremi Allah kimseye vermez. Allah'ın bir lütfudur. İşte dilediğine veriyor. İşte ben de sizi müjdeliyorum. Yanılmıyorumdur elhamdülillah inşallah. Allahu Teala'nın fazlıdır bizim üzerimize inşallah. Bu dava öyle kutsal bir dava ki kolay kolay samimi olmayanlara Allah vermez. Allah yolunda cihat nedir arkadaşlar? Bu soğukta, bu buz gibi havada sizi kim mecbur ediyor? Para mı var? Makam mı var? Bir şey mi veriliyor? Yok. Tabii yani şimdi ben bazı kardeşlerimiz var. Hakikaten belki bir sebepten dolayı gelmemiştir. Ben onları tenzih ederim. Öyle fazl-ı kereme nail olan başka kardeşlerimiz de var. Ama hiç gelmeyen, gelmek istemeyen böyle yerlere işte onun mahrum olduğunu bilin. Eğer Allah'ın dinine, davasına ben hizmet edeceğim diye, cihat edeceğim diye bir derdi yoksa bütün bu fazl-ı kerem şeylerinden mahrumdur. Bunu bilin yani. Hani illa bir buraya değil, belki başka bir yerlere koşturuyordur, hizmete koşturuyordur. Allah mübarek eylesin. O da bunun içindedir. Çünkü İslam'a hizmet etmeyi şey yapmış ya, kendine görev edindi ya, tamam, o ayetin içindedir, muhatabıdır. Vallahu vasiun alim. Allahu Teala onun lütfu, keremi ve her şey bakımından çok geniştir. Ve alimun. Alimun kime ne verecek, ne yapacağını çok iyi bilendir. Her şeyi en mükemmel bilendir.